Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Sosyal Bilgiler ders kitabımızın birinci ünite değerlendirme sorularının konu anlatımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgili arkadaşlar, her videonun başında belirtiyoruz. Öncelikle etkinliklerin, soruların cevaplarını kendimiz yapıyoruz. Sonra kontrol amaçlı videomuzu kullanıyoruz. Videodan kontrollerimizi yapıyoruz. Varsa hatamız, yanlış yaptığımız soru doğrusunu öğrenip bu şekilde etkinliklerimizi tamamlamış oluyoruz. Birinci ünite değerlendirme soruları. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız demiş arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Olumlu iletişimi etkileyen tutum ve davranışlar nelerdir demiş. Olumlu iletişimi etkileyen tutumlar empati kurma, açık ve dürüst olma, karşı tarafı dinleme, saygılı olma, nazik ve anlayışlı bir dil kullanmadır. Davranışlar ise göz teması kurmak, jest ve mimiklerle destekleyici olmak, sabırlı ve sakin davranmaktır. Evet, tutumlar ve davranışlarını bu şekilde belirttik arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Toplumsal ilişkilerde olumlu iletişim yolları nelerdir demiş. Olumlu iletişim yolları arkadaşlar, toplumsal ilişkilerde dinleme becerisi, empati kurma, saygılı ve hoşgörülü bir yaklaşım sergileme, ön yargısız olma ve uzlaşma odaklı iletişim kurmaktır. Anlayışlı ve yapıcı eleştiriler de toplumsal ilişkileri güçlendirir diyoruz. Üçüncü soruyla devam edelim. Sosyal medya iletişimi nasıl etkilemektedir? Evet, iletişim artık sosyal medyayı da dahil oldu. Sosyal medya insanların hızlı ve anlık iletişim kurmasını sağlarken bireyler arasında fiziksel mesafeyi ortadan kaldırmaktadır. Ancak yüz yüze iletişim zayıflatabilir ve yanlış bilgi yayılımına neden olabilir. Ayrıca sosyal medya aracılığıyla iletişimde duygusal bağlar zayıflayabilir. Bu da sosyal medyanın iletişime etkileri olarak sayılabilir arkadaşlar. Dördüncü soru, iletişim araçları yoluyla hangi haklar kullanılmaktadır? Bu haklar kullanılırken nelere dikkat edilmelidir demiş. Evet, iletişim araçları yoluyla kullanılan haklar ifade özgürlüğü, bilgiye erişim hakkı ve haber alma hakkıdır. Bu haklar kullanılırken doğru ve tarafsız bilgi vermeye, kişisel hakları ihlal etmemeye ve başkalarının özel hayatını saygı göstermeye dikkat etmemiz gerekmektedir. Bu şekilde cevaplayabiliriz. Beşinci sorumuz, kitle iletişim özgürlüğü neden önemlidir demiş. Kitle iletişim özgürlüğü toplumun doğru bilgi alma hakkını ve bireylerin ifade özgürlüğünü korur. Bu özgürlük demokratik toplumlarda fikir çeşitliliğinin gelişmesini sağlar ve kamuoyunun bilinçlenmesine katkıda bulunur diyebiliriz arkadaşlar.
Devam edelim. B bölümünde aşağıdaki ifadeleri verilen kavramlardan uygun olanlarla tamamlayınız demiş. Gerekli yerlerde kavramlara uygun ekler getirebilirsiniz demiş. Kavramlarımız tutum, empati, iletişim, davranış, etkin dinleme becerisi, kitle iletişim özgürlüğü, olumlu iletişim. bir. Bireysel ve toplumsal ilişkilerde nokta nokta yolları kullanılmalıdır. Ne kullanılmalıdır arkadaşlar? Olumlu iletişim yolları kullanılmalıdır. Karşımızdaki kişiyle nokta nokta kurarak kendimizi onun yerine koyarız. Karşısındaki kişiye ne kurarız arkadaşlar? Empati kurarız değil mi? Empati kurarak onunla iletişim kurarız. Dinlerken karşımızdakini anladığımızı belirten kısa cümleler kurarak nokta nokta gerçekleştirmiş oluruz. Etkin dinleme, yani karşımızdaki anladığını kısa cümlelerle ifade ettiğimizde etkin dinleme olur. Düşünceyi açıklama özgürlüğünden söz edebilmek için nokta nokta olması gerekir. Kitle iletişim özgürlüğü diyoruz buna da arkadaşlar. Yani düşünceyi açıklama özgürlüğü varsa kitle iletişim özgürlüğü olması gerekiyor. İnsanların duygu ve düşüncelerini birbirlerine aktarması nokta nokta olarak adlandırılır. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Duygu ve düşüncelerin birini aktarıyorsak buna da iletişim deriz arkadaşlar. Evet, boşluk doldurma sorularımızı cevapladık. Devam edelim. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadelerin başındaki kutucuklara D, yanlış ise Y yazınız demiş. Baktığımızda arkadaşlar insanları yargılamak sorunların çözümüne katkıda bulunur demiş. Bu yanlış bir ifade değil mi? İnsanları yargılamak aslında sorun oluşturur. İfademiz yanlıştır. Empati iletişimi olumlu etkileyen bir davranıştır. Yani karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koymak olumlu bir davranıştır. Doğrudur. İnsanlar genel ağ teknolojileri sayesinde olup bitenler hakkında kısa zamanda bilgilenmektedir. Yine bu ifademiz de arkadaşlar doğrudur. Kitle iletişim özgürlüğü özel hayatın gizliliğini ihlal edebilir demiş. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Yani kitle iletişim özgürlüğü özel hayatı e, daha doğru kullandığımızda onu korur olacaktır. Kitle iletişim özgürlüğüne bazı durumlarda sınırlama getirilebilir demiş. Yani evet, bu bazı durumlarda özellikle ülke ile ilgili, devlet ilgili ilgili, e, kamuyla ilgili durumlarda sınırlama getirilebilir. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Benimle hiç ilgilenmiyorsun ifadesi ben diline örnektir. Bakın benimle hiç ilgilenmiyorsun sen. Tam tersi arkadaşlar, bu sen diline örnektir. Bu ifade o zaman yanlıştır diyoruz. Devam edelim. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplayınız demiş. Aşağıdakilerden hangisi Merve ve Zeynep arasındaki iletişim kopukluğunu gidermede daha etkili olabilir? Merve arkadaşlarıyla iletişim kurmakta zorlanır. Kendini rahat ifade edemez. Çekingen biridir. Zeynep ise arkadaşlarıyla yakın ilişkiler kuran ve arkadaşları tarafından sevilen biridir. Ancak Merve'nin soğuk biri olduğunu düşünmekte ve ondan uzak durmaktadır. A. Zeynep'in Merve'yi anlamaya çalışması. B. Zeynep'in Merve'yi görmezden gelmesi. C. Zeynep'in Merve'nin davranışını eleştirmesi. D. Merve'nin ortak arkadaşlarına konuyu açması. Evet, hangisi daha etkili olabilir? Tabii ki Zeynep'in Merve'yi anlamaya çalışması, yani empati kurması ne yapabilir? Sorunları Kopu, aradaki iletişim kopukluğunu gidermede etkili olabilir. iki. Efe bu sorunu çözmek için yukarıdaki yöntemlerden hangilerini kullanabilir demiş. Efe arkadaşlarıyla iyi ilişkileri olan biridir. Bu ilişkilerin bozulmasından çekindiği için bazen istemediği şeyleri yapmaktadır. Bu durum Efe'nin canını sıkmaktadır. Yani arkadaşlarıyla arası iyi, ilişkileri iyi ama bozulmasın diye bazı istenmedik şeyler yapıyor. Arkadaşlarını anlamaya çalışması, konuyu kardeşiyle paylaşma, etkili reddetme, reddetme becerisini kullanma, arkadaşlarını memnun etmeye çalışma. Hangisidir arkadaşlar? Yalnız üç. Yani etkili reddetme becerisini kullanması gerekiyor. Yani çekindiği, istemediği şeyleri yapmakta reddetmesi gerekir. Aşağıdakilerden hangisi ben dili ile ifade edilmiştir? Sürekli yanlış yapıyorsun. Çok anlayışsız birisin. Her buluşmaya geç kalırsın zaten. Yaptıkların beni üzüyor. Burada arkadaşlar A, B, C sen dili, D ise yaptıklarım beni üzüyor ben dili olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi akıllı telefonların kültürel değişime etkisine örnek olarak gösterilebilir demiş. A. Bakın burada dikkat etmemiz gereken kültürel değişime etkisi. A. Uzaktaki insanlarla hızlı bir şekilde haberleşilebilmesi. B. Özel gün kutlamalarına kısa mesajla yapılabilmesi. C. Bilgiye kolay yoldan ulaşılabilmesi. D. Dünyada olup bitenler hakkında anında haberdar olunabilmesi. Burada arkadaşlar özel gün kutlamalarının kısa mesajla cevaplanabilmesi kültürel değişime bir örnektir. Yukarıdakiler de bir değişimdir ancak kültürel değildir. Cevabımız B seçeneğidir. Buna göre yukarıdaki durumlardan hangilerine kitle iletişim özgürlüğü sınırlandırılabilir demiş. Kitle iletişim özgürlüğü anayasa ile garantine alınmış olsa da bu özgürlük bazen sınırlandırılabilir. Yukarıdaki bir e, açıklamada da vardı doğru yanlış bölümünde arkadaşlar. Sanat alanındaki çalışmaları gel, e, geliştirme, kamu düzenini sağlama, devlet sınırlarını koruma. Burada kamu düzenini sağlama ve devlet sınırlarını korumada arkadaşlar e, bu özgürlük bazen kısıtlanabilir. Cevap iki ve üç C seçeneği olacaktır. Altıncı soru, aşağıdaki Nasrettin Hoca fıkralarının hangisinde empati kavramı ile ilgili bir mesaj verilmiştir? Nasrettin Hoca bir gün pazara gitmek üzere eşeğiyle yola çıkmış. Yolda giderken eşek birden hızlanmış. Bir süre sonra Nasrettin Hoca dengesini kaybetmiş ve eşekten düşmüş. Onu düşerken gören çocuklar Nasrettin Hoca eşekten düştü diye alay almışlar. Nasrettin Hoca hiçbir şey olmamış gibi önemi yok çocuklar demiş. Düşmesem de zaten inecektim. B'ye baktığımızda Nasrettin Hoca bir gün evinin damından aşağıya düşmüş. Acı içinde kıvranmaya başlamış. Onu gören komşuları hocanın yanına gelmişler. Hoca acı içinde kıvranırken komşular hocam nasıl düştün? Hocam neden dikkat etmedin diye sorular sormaya başlamışlar. Hoca komşularına siz hiç damdan düştünüz mü diye sormuş. Komşular hep bir ağızdan hayır demişler. Bunun üzerine hoca siz gidin bana damdan düşen birini getirin demiş. Arkadaşlar burada işte empati var değil mi? Yani ben damdan düştüm. Benim halimi ancak damdan düşen biri anlayabilir. Siz hiçten damdan düştünüz mü? Hayır düşmediniz. O zaman beni anlayamazsınız. Damdan düşen birini getirin diyerek ne yapmış? Empati kavramı ile ilgili bir mesaj verilmiştir. Cevabımız B seçenektir. C ve D seçeneklerini atlıyorum arkadaşlar uzamasın diye.
Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim özgürlüğü kapsamında değildir demiş. A. Kişisel verilerin izinsiz açıklanması. B. Tanınmış kişilerin eleştirilmesi. C. Medyada farklı düşüncelere yer verilmesi. D. Gerçek haberlerin yayımlanması. A. Kişisel verilerin izinsiz açıklaması arkadaşlar e, kitle iletişim özgürlüğü kapsamında değildir. Yani böyle bir özgürlüğümüz yok. Ben senin kişisel verilerini hiçbir şekilde veya bizim kişisel verilerimizi bazen alıyorlar değil mi? Markete gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun, mağazaya gidiyorsun, alışveriş yapıyorsun, kişisel bilgilerin alınıyor fatura kesmek için. Ne yapılıyor? Bunlar kesinlikle bunlar iletişim özgürlüğü. Hadi bakalım açıklayalım diyemiyoruz. Cevap A seçeneği. sekizinci sorudayız. Bu metinde yukarıdaki iletişim yollarından hangileri kullanılmıştır demiş. Sözlü, yazılı, sözsüz. Kübra cumartesi sabah erkenden uyandı. Elini yüzünü yıkadıktan sonra mutfağa gitti. Mutfakta babası ve annesi kahvaltı hazırlıyordu. Onlar neşeyle günaydın anneciğim, günaydın babacığım dedi. Kübra'nın anne ve babası gülümseyerek ona günaydın dediler. Kübra'nın annesi ona site içindeki bakkaldan alışveriş yapması gerektiğini söyledi ve alışveriş listesini verdi. Bak liste veriyor. Kübra alışveriş listesini alarak bakkala gitmek üzere evden çıktı. Yolda giderken balkonda Ayşe teyzesini gördü. Ayşe teyzesine başıyla selam verdi. Ayşe teyzesi de Kübra'ya el salladı. Kübra bakkala geldi. Görevliye alışveriş listesini ve alışveriş filesini uzattı. Görevli alışveriş listesine göre gerekli malzemeleri fileye koydu ve fileyi Kübra'ya verdi. Kübra görevliye teşekkür etti ve eve döndü. Eve geldiğinde kahvaltı hazırdı. Ailece güzel bir kahvaltı yaptılar. Evet, sözlü iletişim var, yazılı iletişim var, sözsüz iletişim var mı? Baktığımızda arkadaşlar evet, hepsi var. Ne yapıyor? Başıyla selam veriyor değil mi? Sözsüz iletişimde vardır. Cevabımız D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Tablo cinsiyet, yaş grupları ve eğitim düzeylerine göre genel ağ kullanım oranları demiş. Radyo, televizyon üst kurulu televizyon izleme eğilimleri araştırması genel ağ kullanım oranları iki bin on sekiz şeklinde vermiş. Cinsiyet işte kadın erkek, yaş grupları on beş yirmi dörtten başlamış altmış beş yaşa kadar, eğitim düzeyi düşük, orta, yüksek demiş. Evet, hayır toplamlarını vermiş bize. Genel ağ kullanıyor musunuz sorusuna verilen cevaplar göz önünde bulundurularak oluşturmuş bu tabloya göre çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Eğitim düzeyi arttıkça genel ağ kullanımı artmaktadır. Bakalım eğitim düzeyi yüksekse genel ağ kullanımına bakalım. Ee, eğitim düzeyi evet diyenler doksan dört, hayır diyenler yüzde beş. Evet, bu çıkarılabilir mi? Evet. Pardon, bir ileriye. Erkekler kadınlara göre daha fazla genel ağ kullanmaktadır demiş. Döndük. Erkekler nerede bakalım? Kadınlara göre genel ağı daha fazla kullanmaktadır demiş. Evet. yüzde seksen üç. Yaş ilerledikçe genel ağ kullanım oranları artmakta demiş. Yaş ilerledikçe genel ağ kullanımı artıyor mu? Bir bakalım. Yaş ilerledikçe altmış beş yaş üzeri genel ağ bakın seksen dokuz, doksan iki, yirmi üç, yirmi dört daha yoğun. seksen sekiz, yetmiş beş yaş ilerledikçe sanki düşüyor gibi arkadaşlar değil mi? Ee, o zaman şöyle bakalım. Ee, hangileri yapılabilir dedi. Biz hangilerini saydık? bir ve ikiyi saydık. Yaş ilerledikçe genel ağ kullanımı oranları artmakta değil, tam tersine azalmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde de sorumuzu cevaplamış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, yedinci sınıf sosyal bilgiler dersimizin Ders kitabımızdaki birinci ünitenin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.